Ee, online'da olsa bu eğitim çalışmasını verelim. Yani bizim internet mecrasında gazetelerimizin olması lazım. Neden önemli? Ee, hani işin reklam pastası kısmı var ama diğer bir kısmı da e, gazetelerdeki o habercilik anlayışını e, birçok internet medyasında bulamıyorsunuz. Çünkü internet medyasında en önemli şey en fazla okunmak, en fazla tıklanmak onların tabiriyle tırnak içerisinde. Haberin doğruluğu, yalan olması çok önemli değil. Sonra düzeltiriz diyor. Haberi duyduğum anda gireyim ben, en fazla tıklanmayı alayım. Ondan sonra e, yanlışsa da düzeltiriz. Ama bizim gazetecilik kültürümüzde böyle bir şey yok. Bizde haber doğrulama diye bir şey var. Biz haberi doğrulatırız. Ve doğru haberi gazetemize çıkartırız. Çünkü bu işin karşılığında tekzip var veya yalan haber yapmış olarak toplumda, piyasada yanlış algılanmak var. E buna hassasiyet gösterir gazeteci. Aynı zamanda bu bir kul hakkıdır tabii ki. Ama internet medyasında o haberi doğrulattırma süresi diye bir şey yok. Hızlıca gireyim haberi. Bazen siz de duyuyorsunuz işte sanatçı filan sanatçı öldü diye haber giriyor, internete düşüyor.